Evet sevgili gençler, bugün sizinle birlikte futbolu seven lise öğrencileriyle T Y T'ye hazırlanan, A Y T'ye hazırlanan futbolu seven öğrencilerle birlikteyiz. Hadi başlayalım. Bugün enteresan bir şey yapacağız. Ders çalışma konusunda futbolla ilgili bir duygu katacağız ki daha rahat bir ders çalışabilelim. Bakın, istatistiklerde yüz öğrenciye sen ders çalışmak istiyor musun, ders çalışıyor musun, dersi seviyor musun diye sordukları zaman doksan beşi kesinlikle hayır diyecektir. yüzde beşi ise kesinlikle evet diyecektir. Peki tamam, yüzde doksan beşini anlıyoruz. Ders çalışmak çok güzel bir şey değil, çok eğlenceli bir şey değil. Peki bu yüzde beşi neden ders çalışmayı istiyor veya seviyor veya yapmak zorunda olduğu için yapıyor? Çünkü ona duygu katıyor. Örnek veriyorum, hukuk kazanmak istiyor. Ben avukat olmak istiyorum diyor, ona bir duygu yüklüyor. Mühendis olmak istiyorum diyor, doktor olmak istiyorum diyor, ona bir duygu yüklüyor. Aynı zamanda fizik öğretmeni seviyordur. Bu yüzden fizik netleri yüksektir. Matematik öğretmeni seviyordur. Bu yüzden matematik dersine daha çok önem veriyordur. Buradaki en önemli nokta duygulardır. Duygu yüklediğin zaman herhangi bir şeye o zaman çok daha rahat yaparsın. Bir örnek daha veriyorum sana. Film seyretmeyi çok seviyorsun. Komedi filminin hastasısın. Ben diyorum ki hadi gel derim, korku filmi izleyelim. Sen diyeceksin ki Ahmet abi ya ben korku filmi izlemem. Korku filmini sevmiyorum. Şimdi korku filmi neden izlemiyorsun? Çünkü ona bir duygu yüklemiyorsun. Sevmiyorsun. Hoşuna gitmiyor. Gürültü, patırtı, korku, endişe bunlar senin hoşuna gitmediği için korku filmi izlemiyorsun. Onun yerine ne izliyorsun? Komedi izliyorsun. Neden? Komedide gülüyorsun. Bir duygu var o işte. Mutlu oluyorsun. Bir duygu var o işte. Bu yüzden ne yapacaksın? Herhangi bir şey yaparken buna duygu yükleyeceksin. O yüzden şimdi bu haftaki konumuz futbol. Futbolu sevip sen bir takım antrenörüsün diye düşünüyoruz artık. Yeri geldiği zaman konuşuyoruz. İşte Fatih Terim çok iyi, Şenol Güneş mükemmel, işte takımı iyi oynatıyor, oynatamıyor, o oluyor, bu oluyor. Ben olsam şöyle yaparım, böyle yaparım. Hadi o zaman senin bir tane takımın var. Bu takım T Y T'de yani Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyor ve de Şampiyonlar Ligi'ne grup aşamalarını geçmesi lazım. Finale geçmesi lazım, gitmesi lazım. O zaman bu takımı nasıl yöneteceksin, nasıl geliştireceksin? Buna bakalım. Bu şekilde duygu yükleyelim bu sefer de. Şimdi ilk önce bir ilk on bir çıkartıyoruz. Bu ilk on birde hemen kaleden başlayalım. Şimdi kaleye kimi koyacaksın? Tabii ki Fernando Muslera'yı koyacaksın.
Değil. Biz ne yapıyoruz? Derslerden bahsediyoruz. O zaman kaleye, bir kale ne kadar iyi kalecin varsa defans hattın, orta sahan o kadar rahat eder. Neden? Çünkü kalede sağlam biri var. Bu yüzden daha kolay atak yapabilirsin. Daha kolay oyun kurabilirsin. Bu yüzden iyi bir kaleci ihtiyacımız var. Kaleci T Y T'de, A Y T'de kimdir? Hangi derstir? Tabii ki Türkçedir. Türkçeyi kaleye yazıyoruz. Türkçeden sonra bir tane takım kaptanı seçmemiz lazım. Yani oyunu kuran bir oyuncu lazım bize. Kim olabilir? Sağa dağıtacak, sola dağıtacak, kanatlara gelecek, forvete yardım edecek, defansa yardım edecek, libero'ya yardım edecek bir kaptana ihtiyacımız var. Bir maestroya ihtiyacımız var. Hacı diyebilirsin, Alex diyebilirsin.
Morello bir kafa top sekti. İkinci pozisyon. Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem süper bir gol.
Onun gibi Maradona diyebilirsin. Onun gibi biri. O kim? Tabii ki M harfiyle başlıyor. Matematik. Matematiği orta sahaya yazıyoruz. Bir takımın, evet orta sahaya yazdık. Bir takımın sırf orta sahası, kalecisinin iyi olması o takımın başarıya gidecek anlamı taşır mı? Tabii ki taşımaz. Sen antrenörsün, öyle düşünüyorsun. Kanat oyuncuları, iki tane iyi kanat oyuncusu lazım. Sağ açığa biyoloji, sol açığa da kimyayı yazıyoruz. Biyoloji, kimya. Tabii olmazsa olmazlardan forvet. Forvet hattına hangisi en böyle can alıcı ders? Yani seni fark attıracak bir dersten bahsediyorum. Matematiğin iyi, Türkçen iyi, kanatların da güzel, biyolojin var, kimyan var, forvet. Forvet hattı her zaman problemdir. Forvetin yoksa o takım gol atamaz arkadaş. O zaman kimi yazıyoruz? Tabii ki fiziği yazıyoruz. Forvet hattına fizik var.
Hamit. Hadi üç gelsin. Pasını aktardı.
Offside yok. Yap Nihat golü.
Nihat karşı karşıya.
Yap.
Nihat!
Gol! Yap. Bitireceğiz bu işi. Bitireceğiz bu işi. Yok penaltılar.
Şimdi bir dinamo görevi gören, orta saha ile defansı köprü kuran bir oyuncu daha lazım bize. Yani öyle bir oyuncu olması lazım ki o sayısal derslerde, matematikte, Türkçeden sonra oradan aldığın herhangi bir ekstra net seni yukarıya taşısın. O zaman ne yazıyoruz? Defans orta sahanın arasına ne yazıyoruz? Geometri. Geldik defansa. İyi bir defans hattı çizeceğiz. İyi bir defans hattında kim var? Defansın sağında tarih, solunda coğrafya, bekler. Bekler de çok önemli. Alt tarafa dini yazıyoruz. Yukarıya da felsefe yazıyoruz. Şimdi bir takımda bir şu formasyonda eğer aksayan bir tane oyuncu varsa sen Şampiyonlar Ligi'nde yani T Y T'de, A Y T'de başarılı olamazsın. Sen antrenörsün, bunu çok iyi biliyorsun. Ne yapacaksın? Eksik olan oyuncularını geliştirmek zorundasın. Örnek veriyorum, matematiğin iyi değilse bir kere orta sahan çöktü ve zaten finallere çıkamazsın. Yani T Y T, A Y T'yi zaten istediğin üniversiteye kazanamazsın. Matematiğin kötüyse, orta sahan gittiyse takım kaptanın, bu iş bitmiştir. Kalen çok önemli, Türkçe. Türkçen zayıf olursa iyi netler yapamazsan bu sefer yine Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamazsın. Peki kimya ile biyoloji kanat atakları yapıyoruz. Fiziği besleyeceğiz. Fiziği beslemek ne demek burada? Kimya ile biyolojiyi ne kadar hızlı yaparsan denemelerde ve T Y T'de, A Y T'de o zaman fiziğe zaman kalır demek.
Bu yüzden olabildiğince hızlı kanat oyuncuların olması lazım. Senin iyi atak yapabilmen için. Kimyayı ve biyolojiyi sayısal bölüme geçtiğin zaman denemede kimya ile biyolojiyi ne kadar hızlı çözersen fiziğe o kadar zamanın kalır, o kadar düşünme zamanın kalır. Zor sorularda daha fazla dakika harcama lüksün olur. Fizikte de gol atacaksın. Bak fizikteki denemelerde ve de T Y T ve A Y T'de sorulan soruların çoktan seçmeli sorular da dahil olmak üzere hep sizi yanıltmaya yönelik sorular oluyor. Aa diyorsun kesin bu budur, tak diye işaretliyorsun, güm gidiyor. Tak diye işaretliyorsun, tak bir yanlış daha yapıyorsun. Bu yüzden fizik öyle bir fizik yapmalısın ki burada olabildiğince doğru sayısını arttıracaksın, boş bırakacaksın. Yanlış kesinlikle yapmayacaksın. Fiziğin işi gol atmaktır. Bu golü atmanın en önemli noktası bilmiyorsan soruyu boş bırakacaksın arkadaş. Bu kadar basit. Yanıltıyor çünkü seni.
Oh, Hart didn't quite get that right. Oh, look at that. That is absolutely astonishing.
Matematiğe gelelim. Matematikte her yönü oyun kurucu değil misin? Matematik oyuncun. Oyun kurucu, oyun kurucu değil mi? Oyun kurucu. O zaman ne yapacak? Her yönü bütün konuları teker teker senenin başından beri düzenli bir şekilde çalışmak zorundasın. Çalışacaksın ki ne kadar güçlü bir orta sahan varsa o kadar rahat oyun kurarsın. Yani kalen çok iyi, Türkçeyi bitirdin, kalede sıkıntı yok, hemen matematiğe geçtin. Matematikte ne kadar hızlı bir şekilde o kırk soruyu yaparsan, burada geometri de dahil olmak üzere ne yapıyor geometri? Defans hattıyla orta sahayı ne yapıyor? Bir köprü görevi görüyor. Ne kadar hızlı bir şekilde yaparsan, ne kadar hızlı bir şekilde orta sahayı geçersen o kadar rahat bir şekilde forvet hattına, yani sayısal derslere zamanın kalır demektir. Bu yüzden matematik ve geometride oyalanmaman gerekiyor. Peki hemen geometriye gelelim. Geometri her zaman sizlerin yaptığı şöyle bir sıkıntılı bir nokta var. Matematiği halledeyim hocam, fiziği halledeyim, kimyayı halledeyim, biyolojiyi halledeyim. Ya geometriyi arada bir bakarız. Bir haftada iki böyle bir çözeriz, üç böyle bir çözeriz diyorsun. Halbuki geometri bu işin ana temelidir. Geometrin zayıf olursa, bu kale düşerse ne matematik kalır, ne biyoloji kalır, ne fizik kalır, ne de kimya kalır. Hiçbir şey kalmaz. Topu dağıtan, orta sahaya getiren geometridir. Bu yüzden geometriyi arkaya atamazsın. Matematik kadar ne kadar önemliyse, forvet hattı, kanatlar ne kadar önemliyse geometri de aynen o kadar önemlidir.
Burada oynayan oyuncuları düşün. Büyük takımlarda burada oynayan oyuncuları düşün. Bu oyuncuların ne kadar zor görevleri var. Buradaki oyuncu kötü bir oyuncuysa, performansı kötüyse takım hemen çöküyor. Bitti gitti.
Back to Alonso. Curling ball into the box. Falls to Keane. It's Gerrard! Yes! Again! Stevie Gerrard! What a celebration! And Gerrard has taken the roof off Anfield.
Peki defans hattı. Son zamanlarda futbol teknik ve taktiklerinde en önemli konulardan biri en iyi savunma hücumdur taktiğidir. Bu yüzden coğrafyan, dinin, tarihin, felsefen ne kadar ileriye çıkarsa defans hattından, ne kadar fazla net yaparsan o kadar T Y T'de yükselirsin. A Y T'ye yani deplasmanda attığın gol seni kendi sahanda çok daha avantajlı duruma getirir. Bu yüzden deplasmanda yani T Y T'de attığın goller, attığın netler, ben sayısalcıyım, ben din yapmam, ben felsefeden anlamam, biz zaten coğrafya görmüyoruz ki. Tarih zaten bilmiyor ki, ben onları yapmasam da olur dediğin an defans hattın çöker, kendi kalene golü yersin. Bu kadar basit. T Y T sana kontrataktan gol atar. Bu sefer A Y T'de bunu toparlamaya çalışırsın. üç sıfır, dört sıfır yenildin, kendi sahana geldin. Bakalım beş sıfır yenebilecek misin bu takımı? Yenme ihtimalin çok zor. Çünkü karşına Real Madrid, Barcelona, Juventus, artık hangi takım diyorsan o var. Sağlam dişli bir takım var. Bu yüzden felsefe, tarih, coğrafya ve dinden yapabildiğini maksimum neti yapmak zorundasın. Sakın hata yapma. Sakın fazla yanlış yapma, kontradan yersin golü. Offside taktiği uygulayayım derken ya bu kesin doğrudur, tak bir işaretleyeyim baba bunu dediğin an kontratağa çıkar T Y T ve de golü kalende görürsün. Türkçe'ye gelince son bir kez söylüyorum. Türkçe'de sağlam kaleci diyoruz. Sağlam kaleci sağlam paragrafta bulunur. Sağlam kaleci yan toplarda, güçlü kaleci sağlam dil bilgisinde bulunur. Eğer dil bilgisini yan toplar diye düşün, paragrafı da karşıdan gelen atak olarak düşün. Bunları güçlendirmezsen karşı karşıya gelen veya uzaktan gelen şutlarda kalende golü görürsün. Fazla yanlış yaparsın. Bu sefer matematik, geometri, biyoloji, fizik, kimyada yaptığın netlere yazık olur.
Bu yüzden Türkçe'de şu andan itibaren paragraf ve dil bilgisi her gün çözüyorsun ki kalecini sağlamlaştırmak için. Şimdi sen bu takımın antrenörü müsün? Antrenörüsün. Gerektiği zaman ahkam kesiyor muyuz? Kesiyoruz. Bu takım iyi oynatamıyor. Ya bu adamla da maça çıkılır mı? Bu adamla da öyle olur mu? Böyle olur mu? Eğer sen fiziği, matematiği, buradaki herhangi bir oyuncuyu geliştirmezsen işte sana da annen, baban, öğretmenin, herkes bunu söyler. Sen bu işi başaramazsın der. Sen bu işi beceremezsin der. Sen istediğin bölümü, istediğin hedefi kazanamazsın der. Çünkü geliştirmediğin bir oyuncun var. on kişiyle oynanmıyor maç. Kırmızı kart dediğin zaman neden üzülüyoruz? on kişi kaldık çünkü. on kişi kalan takımın kazanma şansının ne kadar daha düşük olduğunu Real Madrid'e karşı, Barcelona'ya karşı biliyor musun? Biliyorsun. O zaman taktiğini ona göre kuracaksın. O yüzden her hafta deneme yapacaksın. O denemede zayıf olan oyuncumuz kim? Ah, felsefe. Felsefeden çok yanlış yapıyorum. İdmanda çok yanlış yapıyorum ben bu felsefeden. Ne yapacağız şimdi? O zaman idmanda felsefe özel olarak kondisyonerle çalışacak. Gideceksin o hafta fazla felsefe denemesi çözeceksin. O hafta fazla felsefe testi çözeceksin. Ah, bir baktın deneme yaptık, maç yaptık. Kimyadan zayıfsın. Ya sol kanat işlemiyor abi. Soldan fiziğe top gelmiyor. Ne yapacağız? O zaman kimyaya yükleneceksin. Bu şekilde olacaksın. Sakat futbolcuyla maça çıkılmaz. Bunu biliyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak istiyorsan, hedeflerine varmak istiyorsan sen ekranın öteki tarafındaki antrenör arkadaşım, bütün takımına tane tane hepsine bakmak zorundasın. Bu şekilde Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olunur. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kal.